Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bağlı listeyi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bağlı liste nedir? Kullanım alanları ve yapısından bahsedelim. Bağlı liste bir önceki videoda da kısaca bahsettiğim gibi birbirine bağlı düğümler grubudur. Kullanım alanlarından bahsettik burada, biraz da yapısından bahsettik. Bağlantılı listeler özellikle dinamik veri yapılarının oluşturmasında yaygın olarak kullanılır. İşte ağaç ve graf yapılarının oluşmasında ilerleyen derslerde kullanacağız zaten. Onlardan da bahsedeceğim. Yapısı bağlantılı liste verileri depolayan düğümlerden ve her düğümün bağlantısını sağlayan bir pointer'dan oluşur. Bunları zaten örnekte daha ayrıntılı olarak göstereceğim. Devam etmek gerekirse bağlantılı liste oluşturmak istiyorsak, yani bir linked list yapısı oluşturmak istiyorsak öncelikle düğüm tanımlaması yapmamız gerekiyor. Ve düğüm tanımlaması yaptığımızda hafızadan yer tahsis etmemiz gerekiyor. Bunun için normal standart kullandığımız stdio h kütüphanesi dışında stdlib h kütüphanesini kullanacağız. Bu kütüphane bizim dinamik bellek yönetiminde kullanılan veya rastgele sayı üretimi gibi işlevleri yerine getiren birçok fonksiyon bulundurur. Burada ben fonksiyonları verdim. Biz buradan malloc fonksiyonunu kullanacağız. Malloc fonksiyonu bizim hafızadan yer tahsis etmemizi sağlıyor. Bağlantı saptama ise bağlantılı liste için mevcut düğümün adresi diğer bir düğümün adres işaretçisiyle bağlanmasıdır. Tanım olarak böyle üzerinde çok durmayalım. Ben uygulamada göstereceğim. Temel yapısı nasıl derseniz, bağlantılı listenin düğümlerinin bir araya getirdiği bir dizi oluşturur aslında. Struct node diyorsunuz. Yani bir yapı oluşturuyorsunuz burada. Yapıyı başlattıktan sonra şöyle içerisinde veri tutacak alan, yani bir data alanımız var. Burada değişkenin adını ben data olarak verdim. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Sonra bağlantıları sağlayacağımız işaretçi gerekiyor. Bunun için de ileriye doğru gittiğimiz için next adında bir işaretçi tanımladım. Şimdi bunu şu şekilde Paint'te göstereyim ben size bir hızlıca. Şimdi öncelikle yaptığımız yapıyı oluşturursak bir tane düğüm oluşturduk biz. Bu düğümün bir tane next'i var. Şu düğümün next'ini ifade etsin. Bir sonraki yapıya bağlanacak olan pointer'ımız. Bir de düğümün işaretçisi var. Baş işaretçisi head olarak adlandırılır genellikle. Şu şekilde bir giriş olarak vereceğiz. Bu bizim düğümümüz. Bunun içerisinde bir tane data var. Ama şu anda biz oluşturmadık. Genel yapı bu şekilde. Biz bunu şuradan devam edeyim. Bu yapıyı alıp şimdi uygulama olarak gösterirsek yapmamız gereken ilk şey kütüphaneleri eklemek. Biraz büyüteyim. Stdio h kütüphanesi neden ekliyoruz derseniz bu kütüphane standart giriş çıkış işlemlerini yapabilmemizi sağlayan kütüphane. İşte printf, scanf gibi fonksiyonları kullanabilmemizi sağlayan kütüphane. Stdlib de bizim hafızada yer ayırmak için kullanacağımız malloc fonksiyonunu kullanacağımız kütüphane. Öncelikle bir tane yapı oluşturmamız gerekiyor. Düğüm yapısı.
Bunun içerisinde değer tutacağımız bir alan olmalı. Bir de bir sonraki düğüme bağlanmamızı sağlayacak bir işaretçi olması lazım. Ve bu yapı bizim düğüm yapımızdır. Aslında bağlı listede kullanacağımız tek yapı bu. Bunu oluşturduktan sonra bunu nasıl kullanacağız? Main içerisinde yazmaya başladığımızda bizim ilk önce bu yapıdan bir eleman oluşturmamız gerekiyor. Bu da head olacak. Bizim başlangıç değerimizi tutan değer head. İsterseniz farklı bir isim verebilirsiniz. Ben karıştırmamak için kullanıyorum. Sonra buradan devam edeceğiz. Hafızada yer ayırma işlemini yapacağız şu an için. Malloc fonksiyonuyla yapıyoruz bunu. Bu şekilde hafızada head alanında bir yer oluşturduk ve buna hafızadan yer ayırmış olduk. Bunu tamamen böyle kullanmanız gerekmiyor. Bazı yerlerde böyle kullanılıyor ama şu şekilde de kullanabilirsiniz. Struct node yıldız. Mesela birinci eleman. Şu yapıya gerek yok. Yani burada struct node olduğunu belirtmenize gerek yok. Bu bir nevi tür belirtiyor. Hani siz değişken değiştirme yaparken buraya char integer olarak yazıyorsunuz Java'da. Bu da aslında bunun türünü belirtmek için ama zaten program bunu anlıyor. O yüzden onu yazmadan da direkt size of deyip buradan yer ayırabilirsiniz. Yani aynı şekilde çalışıyor. Sonra ikinci bir eleman ekleyelim. Şununla şunun yaptığı işlem tamamen aynı. Şimdi hafızada 3 tane alan oluştu. Bunu Paint'te göstermek gerekirse tekrar hemen göstereyim. Şurayı biraz daha küçülteyim. Şimdi biz 3 tane yapı oluşturduk. Bunlardan bir tanesi head'te. Şuradan seçebilirsem. Bu head, bu birinci eleman, bu da ikinci eleman. Şimdi bunu biz oluşturduktan sonra şuradan hızlıca belirteyim. Şurada bir head'imiz var. Bunların içerisinde de data alanları var. Bunun datası var. İkinci elemanın datası var. Ve üçüncü elemanın datası var. Bu data benim oluşturduğum bir değişken olduğu için o şekilde veriyorum. Bunlar şu anda hafızada ayrı ayrı tutuluyor. Sizin bunları birleştirmeniz gerekiyor. Bunun için de yapacağımız işlem struct yapısını oluşturduk. Main'de hafızada yer ayrılmasını sağladık. Burada yapacağımız şey bunların datalarını doldurmak. Mesela geldim head'in datası. Ben kendim rastgele değerler veriyorum. Birinci elemanın datası.
2 mesela. Sonra ikinci elemanın datasını oluşturuyorum. Buna da 5 diyelim. Datalarını oluşturduk. Artık bunların içerisinde veriler var. Burada ne vardı? Head'in içerisinde 3 var. Bu altına yazacağım. İçini biraz küçük yapmışım. Birinci elemanda 2 var. İkinci elemanda da 5 var. Bunları oluşturduk. Şimdi bunların birbirine bağlanması gerekiyor. Buradaki bağı yapmak için de şurada gördüğümüz işaretçiyi kullanacağız. Hemen geliyoruz. Head'in next'ini, yani işaretçisini nereye bağlayacağız? Birinci elemana. Çünkü bundan sonra bu geliyor. Şöyle göstereyim. Şuradan tekrar bir şekil alabilirsem. Buradan bunun bir tane next var. Buradan da bunun next var. Bunlar birbirine bağlanmalı. Ama sonda bağlanacak bir yer yok. O yüzden onu boş bir değere eşitlemeniz gerekiyor. Yani şöyle göstereyim. Şurada bir null değere eşitlenmesi gerekiyor. Şurada bir tane next var. Bunun yerini değiştirebilirsem, evet. Bir tane de şurada next var. Yani bu gördüğünüz aslında düğüm yapısının tam hali bu şekilde. Devam edelim. Birinci elemanın next'i de ikinci eleman oluyor. Sonra ikinci elemanın next'i yoktu. Size söylemiştim. Yani boşluk. Ondan sonra bir eleman yok. O yüzden onu null yapıyorsunuz. İkinci eleman da bu şekilde bağlanmış oluyor. Aslında bu yapı tamamen bağlı liste yapısını oluşturuyor. Şu gördüğünüz kodlarla. Şöyle ekranı biraz daha küçültüp hepsini sığdırabilirsem. Alta sileyim. Evet. Burası bağlı listenin aslında oluşmuş hali. Şu anda elimizde bir bağlı liste var. Bu listeyi ekranda nasıl göreceğiz derseniz ilk önce yapmamız gereken şey şu. Şöyle gelelim. Mesela print f diyelim. Ben listede head'in datasını görmek istiyorum diyelim. Tırnaklarımızı açtık. Yer tutucumuzu koyduk. Sonra buraya geldik. Ben head'in datası yazdım. Sonra programı çalıştıralım. Herhangi bir hata yoksa 3 değerini görmemiz gerekiyor. Evet, 3 değerini gördük ekranda. Buradan sonra devam edelim. Bağlı liste ve veri yapıları dediğimizde bağlı listeler tek bir liste türünden oluşmuyor. Sabit liste, yani tek yönlü, dairesel ve çift yönlü olarak 3 farklı yapısı var. Biz bunların hepsini işleyeceğiz. Tek yönlü liste az önce oluşturduğumuz, sadece ileriye doğru gidebiliyor. Herhangi bir dönüş sağlayamıyor ve liste bittiğinde null değişkenle bitiyor. Çift yönlü listeler ileriye de gidebiliyor, geriye de dönebiliyor. Dairesel yapı ise az önce yaptığımız listenin aynısı, yalnızca tek bir fark var. Yapının sonunda null değişkene değil de head'e geri dönüyor yapı.
Bağlı listenin özelliklerinden burada biraz bahsedebiliriz. Değişken boyut, bağlantılı listenin boyutu istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Az önce zaten biz 3 tane eleman ekledik. Şurada tekrar üzerinde durmak gerekirse. Ben burada daha fazla eleman ekleyerek liste boyutunu değiştirebilirim. Tamamen bize kalmış. Hızlı ekleme işlemi ve esneklik sağlıyor bize. Bunları daha ayrıntılı okuyabilirsiniz burada. Ardından bu örnek dışında başka anlatabileceğimiz bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Sanırım kalmadı. Bu şekilde bağlı listeyi oluşturmuş olduk. Bundan sonra ne yapacağız derseniz bu liste elemanlarının hepsini aynı anda ekranda göstereceğiz. Listede eleman ekleme işlemlerini yapacağız. Eleman silme işlemlerini yapacağız. Bu videoda düğüm yapısının ne olduğu, düğüme nasıl eleman eklenir ve düğümler nasıl bağlanır hakkında konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.